Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
E, ben profesyonel sokak fotoğrafçıyım. Devre insanları çekiyorum. E, sizin de tarzınız çok hoş. Birkaç tane fotoğrafınızı çekebilir miyim? Evet.
Ne kadar tatlısınız siz böyle ya. Paralı mı çekiyorsunuz yoksa hobi olarak mı?
E, biz sizi çekiyoruz ama onlardan para almıyoruz.
İsmin ne senin?
E, Mirkan ama M harfini söyle.
Kardeşinin ismi ne?
Alayım.
Aa, çok güzel. Sen çok tatlı bir çocuksun ya.
Evet, seni videodan gördüm.
Videodan gördün.
Evet.
Ama sen biliyor musun? Ben beni takip edenlere ödül veriyorum.
Hı hı.
Eğer ki beni takip ediyorsa ona para ödülü veriyorum. Kardeşin...
Yok, sadece seni görmüştüm. Takip etmemiştim.
Ama ben senin beni takip ettiğine çok inanıyorum. Harçlık vereceğim, olur mu?
Babam kızıyor ama.
Para almana kızıyor mu?
Hı hı.
Bence babandan izin alalım, tamam mı? Okulunda kendine bir şeyler al. Sen beni izin verirse tamam, söz.
İzin verirse.
Cebine koyuyorum şöyle. Ama senin bu parayı kabul etmemiş olman beni çok mutlu etti. Çünkü dışarıda tanımadığın yabancı insanlardan hiçbir zaman para kabul etmek doğru bir şey değil zaten. Seni çok tebrik ediyorum. O zaman bence deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Ben nerede durayım?
Geri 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 bir renk geri. Sağ sola bakın. Güzel mi?
İnanılmaz.